Evet. Pazardayız. Çarşı pazar. Beşiktaş Çarşı. Bu şekilde içecek, içecek satılıyor. Gaseosa, gazozlu içecek demek. Evet. Su satan birisi. Bir tanesi on beş kuruş. İki tanesi yirmi beş kuruş. Bugün günlerden pazar. Çarşıdayım. Şuradaki suyun tanesi on beş kuruş. Yani sent, on beş sent. İki tanesi yirmi beş sent. beş yüz millik plastik. Eski Türkiye burası. Pizza satıyor. Buradaki işimiz işportacılık. Ayaktayız, yoldayız, yerlerdeyiz. Satıyoruz. Gel de bunu İstanbul'da yap. Gel de bunu Maraş'ta yap.
Zabıtalar gelir. Tezgahı alır. Kameralar çeker. İşportacı ağlar. Türkiye böyle. Burası böyle. Zabıta gelmez. Tezgahını kaldırmaz. Öyle yerler var ki işportacılık yapıyorsun. Birisi geliyor. Devletten birisi senden ufak bir para alıyor. Tamam, orada kalıyorsun. Sıkıntı yok. Türkiye'de zabıta geliyor. Hop. Tezgahı alıyor, malı alıyor. Her şeyi alıyor. Bir atletin kalıyor, bir donun kalıyor ki.